Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Nasılsınız? Kanalıma, te- kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet, yeni bir açılımda birlikteyiz. Tekrar arda arda bir çekim yapayım dedim. Artık ne kadar gücüm yeterse. Ee, şimdiki açılımın amacında şu var. Biz aklımızdaki kişinin bizden saklamış olduklarını öğrenmeye çalışacağız. Ve itiraf edebilse aslında neler itiraf ederdi? Bugün sırların peşindeyiz açıkçası. Yine iki destem var. Her zamanki gibi. Ee, ilk destem Hayalet Tarot, ikinci destem Anatomik Tarot. Hayalet Tarot için şöyle eflatun, şirin bir kelebek kalem başlığım var. Onu alabilirsiniz. Anatomik Tarot için yine şirin bir kelebeğim var. Dore rengi bir kelebek, onu alabilirsiniz. Kalem başlığı bunlar. Size çeşitlilik sunmayı seviyorum. Peki bakalım ilk olarak neyle başlayalım? İlk olarak bununla başlamak istedim. Tamam, Hayalet Tarot'la başlayalım. Su doldurmayı unutmuşum canlarım. Müsaadenizle bir su alayım. Boğazım kuruyor çünkü. Ve kelebeğimizi şöyle kenara alalım. Aklımızdaki kişi bizden neler saklıyor? Sırları, bizden sakladıkları neler? İtiraf edebilse neler itiraf ederdi? Bunları öğrenmeye çalışacağız. Her bir hane için şöyle dört kart almak istedim. Böyle yapalım. Bu da ısrarla gelmek istedi. Birlikte gelsinler bakalım. Peki itiraf etmek istese ne itiraf eder? Bir sen gel bakalım. Tamam. Sen de gel. Evet. İtiraf etse ne itiraf eder? Sakladıkları neler? Tüm bunları kartlarımız aracılığıyla öğrenmeye çalışacağız. Şimdi enerji ihanet kartlarından alalım.
Umarım çok güzel cevaplar alırız. Sevgiye, aşka dair, sürprizlere dair olsun cevaplarımız. Ve bunlar hayatımıza geçsin. Sizin adınıza da kendi adıma da amin diyorum açıkçası. Bugün yaptığım çekimlerde tamamlayıcı kart alma isteğim yok. Tek başlarına bu kartlarla devam ediyorum arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. İçimden bugün böyle geliyor. Sebebini bilemiyorum. Tüm enerjiyi ana tarot kartlarımla bakmaya çalışacağım. Ayrıntıları ise destek olarak aldığım kartlarımla yapacağım. Laro'yu aldık. Osho Zen'i aldık. Enerji kehaneti aldık. Şimdi ise ikilem karşıtlık kartlarından alıyoruz. Tamamdır. Bu kadar kafidir herhalde. Şimdi burada durdurup duanızı, ritüelinizi, temizlemenizi yapabilirsiniz. Ben de sizin için okuyacağım. Ve sonra başlayacağız inşallah. Rabbimden niyazım odur ki beni izleyen kolektifin aklındaki kişi, gizleyen canlarımın canlarımdan neler saklıyorlar? Sakladıkları sırlar nedir? Ve itiraf etselerdi neleri itiraf ederlerdi? Lütfen Rabbim kartlar vesilesiyle bana bildir. Ben de onlara tüm ihtiyaçları olan cevapları en doğru şekilde hakkıyla iletebileyim. Amin, amin, amin diyorum ve başlıyorum güzellerim. Hepsini açmak istiyorum. Ona göre devam ederiz. Da şöyle alalım. Görüyorsunuz herhalde kartları değil mi? <clears throat> Evet, sizleri de açalım bakalım.
<coughs> Çok affedersiniz. Şimdi aklınızdaki kişi, başlıyoruz canlarım. Evet. Aklınızdaki kişi öncelikle e, küçük bir girişimde bulunmuş. Ve bu girişim e, aslında kafasında büyüttüğü, çok yüksek seviyeye onu çıkarabileceğini düşündüğü hislerinde sanki böyle bir enerji oluşmuş ve buna inanmış, böyle bir harekete geçmek istemiş. Ve bunun devamında birçok hayaller kurmuş bu noktayla ilgili. Ee, küçücük bir ışıkla aslında büyük bir işe adım atmış, hislerini dinlemiş ve gerçekten e, küçük bir şeyi kocaman bir hale getirmiş. E, haberiniz olmayabilir ama bu kişi e, küçük bir şeyi kocaman bir hale getirerek maddi olarak çok iyi bir duruma gelmiş. Diğer noktadan baktığımız zaman, yani parasal anlamda böyle bir durum var. Ona gelmiş olan bir ilhamı değerlendirerek, bir haberi değerlendirerek yapmış olduğu atılımdan delice de olsa küçük bir yatırımla çok büyük bir kazanç elde etmiş olarak görünüyor ve başarılı olmuş bu noktada. Diğer anlamda e, sakladığı şey bir başkasıyla, kimisi için, herkes için değil, bir başkasıyla ufak tefek mesajlaşmalar. Ve bu kişi kendini diğer kişilerle bu tip ufak tefek mesajlaşmalar ve e, onore edici tavırlar gördüğü zaman güçlü hissediyor. Daha yücelmiş, egosu şişmiş olarak bir duruma geçiyor. Çok e, yukarıda, enerjisi yükselmiş bir duruma geçiyor. Bu kişinin öncelikle sizi çok takip ettiğini bilmelisiniz. Sakladıklarından biri bu. Bu kişi sizinle ilgili bir sürü hayal kuruyor. Bir sürü ama e, nasıl söyleyeyim, para kazanıp sizi mutlu etmek, sizinle üst seviyelere çıkmak, standartlarını yükselt-, yükseltmek, tatile gitmek, yani birçok şey düşünebilirsiniz. Size muhteşem hayatlar yaşatmak istiyor. Ee, ve adım attığı her şeyde aslında bir numara olup sizin gözünüzde kocaman bir hale gelmek var.
Ve bu kişi sizin onun hakkındaki birçok şeyi bildiğinizi, hissettiğinizi biliyor ancak bu hislerinizi inkar ediyor olarak da görünüyor. Eğer siz ona bir şeyler söylüyorsanız, bu kişi bunları inkar ediyorsa emin olun ki e, gururuna yedirmediği için inkar ediyor. E, sizi çok fazla kurgulayan, hayalperest olarak da gösteriyor olabilir. Bakın sakladığı alternatifleri tek tek söylüyorum size. Algıları çok çok açık. Telepatik etkileşimi çok yüksek. Ee, inancı olan bir insan olabilir. Sistemden bazı enerjiler ona akıyor olarak görünüyor ama böyle şeyleri söylemeyi istemiyor. Ee, bu kişi sizi e, söylediğim gibi takip eden birisi. Yapmış olduğunuz her hareketi e, inceliyor. Ufak tefek e, hakkınızda bilgiler edinmeye çalışıyor ve bunun devamında e, kendini çok daha güçlü hissediyor. Yani sizin hakkınızda bilgi edindikçe güç kazandığını söyleyebiliriz. E, bu kişinin hayal dünyası çok zengin, yapmak istediği çok şey var. Bunu da sizden saklıyor. Hayal dünyasında her şey var. Yani çeşitliliği bol diyebiliriz. Bir numara olmak istiyor. Ee, planladığı bazı şeyler var. Bunları yapmak istiyor. Sizin özellikle gözünüzde bir numara olmak için yapmış olduğu bazı şeyler var. Ancak sırası gelince, zamanı gelince bunları açığa çıkarmayı düşündüğünü de söyleyebiliriz. Peki itiraf etseydi ne itiraf ederdi? İtiraf etseydi kalbinin çok kırık olduğunu itiraf ederdi. Ama kimisi için de sizi aldatmış olduğunu, ancak buna pişman olduğunu ve bu durumun onu çok üzdüğünü itiraf ederdi. Sizi çok kıskandığını ve sizinle e, ilgili konularda gerçekten çok gerildiğini, sizinle mücadele etmekten e, vazgeçmeyeceğini ama bu durumun hoşuna gitmediğini söylemek isterdi. Bunun devamında bakın sizi gerçekten çok takip ediyor. Hakkınızda öğrendiği bazı şeyler var. Bu öğrendiği şeylerin de kalbini kırdığını söyleyebiliriz. Bu yüzden dolayı bazı öfkeleri olduğunu da söyleyebiliriz. Öğrendiği şeyleri düşünüp duruyor ve neden böyle oldu diyen bir enerjide görüyorum kendisini.
Sizi çok fazla düşündüğünü, uykusuz geceler geçirdiğini de itiraf edebilirdi. İtiraf edebilseydi daha doğrusu. Sizinle tekrar, eğer ayrı olanlarınız varsa sizinle tekrar barışmak isteyen, bu ilişkiyi tekrar başlatmak isteyen birisi var. Ee, maddi durumum iyileştikten sonra senin için yapmak istediğim çok şey var diyen birisini görüyoruz burada. Ee, bakın takip etti. Gerçekten bir gözü sizin üzerinizde. Sürekli sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz? Her anınızı kolaçan ediyor olarak görünüyor. Hayatınızda bir dönem geçirmişsiniz ve bu dönemin sıkıntılarının, depresifliğinin geçmesini isteyen birisini görüyoruz. Ya burada aslında ilişki var. Ya expartner ya ilişki durumu var. Ee, platoniklikten ziyade böyle bir enerji var. Ama yok platoniklik gibi bir durum söz konusuysa bir başlama enerjisi var. Bu kişinin işledi, yaptığı bazı işler var. Bu işlerden sonra sizi düşündüğünü ve takip ettiğini kesinlikle söylüyoruz. Bu hangi ilişki tipi olursa olsun. Sizi düşündüğünü kesinlikle söylüyoruz ve sizi takip ettiğini kesinlikle söylüyoruz. İş hayatıyla ilgili e, ciddi bir kazanımı olduğunu söylüyoruz. Yüksek egolu ve hep bir numara olmak istediğini söylüyoruz. E, sizinle bir yola tekrar çıkacak ya da sizinle bir başlatma yapacak. Bu noktada e, bazı durumları olduğunu söylüyoruz. Bunları itiraf etmek isterdi. Bir depresyon durumundaymış. Ee, bazı zıtlıklar yaşamışsınız ilişkiniz varsa. O zıtlıklar veya ilişkisi yoksa da kendi ikileminde zıtlıklar yaşamış. Ama artık bunların bitmesini istiyor. Bunları itiraf edip size gelmeyi isteyen bir yapı var burada. Ha, itiraf edecek mi? Pek sanmıyorum aslında. Ama e, saklı olsa da enerjisinde bunların olduğunu e, söyleyebiliriz canlarım. Peki itiraf eder mi tüm bunları? Aslında bunu sormak istedim. Bakalım. Sor, itiraf eder mi? Yani kalbinin kırıldığını, canının acıdığını, e, sizi kıskandığını. Çünkü burada ciddi anlamda sizi kıskanan birisi de var. Sizi kıskandığını, sizinle olduğu zaman çok keyifli zaman geçirdiğini ve tekrar sizinle bir arada, bir arada olmak istediğini e, ve hep sizi düşündüğünü itiraf etmek ister miydi? Mm-mm. İtiraf etmeye hiç niyeti yok. Bazı enerjiler onu engelliyor itiraf etmesini ve ikilemde kaldığını görüyoruz. Ancak yani bu enerjiler onu engelliyor olsa da, kötü enerjilerin üzerinde olduğunu düşünüyor olsa da enerjilerinde bu var. Ve sizden gerçekten çok etkileniyor. Onu büyülüyorsunuz. Bunu çok samimi şekilde söyleyebilirim canlarım. Şimdi kartları özellikle e, kararken devam etmek istiyorum. Kapatınca tekrar başka bir programda bunları birleştirmek zorunda kalıyorum ki hiç hoş olmuyor. <laughs> Açıkça söylemek istiyorum.
Devam edeceğim o yüzden. Toplarken de söylüyorum. Aklınızdaki bu kişi, bakın egosu çok yüksek ve bunu sizden saklıyor. Çok aşırı derecede sırları varmış gibi çıkmadı. Ama e, kiminiz için bir aldatma durumunu söyleyebilirim. Aslında bunu bildiğinizi biliyor gibi görünüyor. Ama bunu yine de ısrarla, inatla itiraf etmiyor. Yani bir kamufle durumu var. Çünkü egosu buna izin vermiyor. Ee, bunu itiraf ederse kendini daha küçük hissedecek gibi bir enerji. Küçülmek istemiyor. Hep büyük kalmak istiyor. Ve bu kişinin maddi anlamda evliyseniz, ilişkiniz varsa sizden sakladığı parasal, e, bazı durumlar ve bir gelir söz konusu olabilir. Bir yerden güzel bir kazanç elde etmiş olarak görünüyor ve güçlenmiş olarak görünüyor ve bunu nedense size söylemiyor olarak görünüyor canlarım. Evet, bu destenin açılımı buraya kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursunuz. Çok çok sevinirim canlarım. Zil butonuna basarsanız açılımlardan ilk haberdar olanlardan olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi kalın. Sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlarım. Sırada ikinci destem var. Evet. Desteniz anatomik tarot destesi. Hoş geldiniz güzellerim. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Ve sizin de objeniz Dore, kelebek, kalem başlığı. Şöyle bırakalım. Konumuz neydi? Konumuz aklımdaki kişi benden neler saklıyor? Sırları neler? Ve itiraf etseydi neleri itiraf edecekti? Tüm bunları öğrenmeye çalıştığımız bir açılım söz konusu. İlk açılımda olduğu gibi burada da dört kart almak istiyorum. Bu sefer tamamlayıcı kart kullanmak gelmedi içimden. Bu yüzden bu şekilde olacak. Çünkü itiraf ve sır, yani zengin bir şekilde alıyorum. sekiz kart alıyorum ana desteden ve ayrıntı da alacağım zaten. O yüzden eksik bir enerji olmayacaktır canlarım. Şöyle alayım ki bütün kartlarımız görünsün. Tamam. Devam edelim. Ayrıntılar için destek kartlarımız, enerji kehanet kartları, Laro Tarot, Osho'nun Zen Tarotu. Burada çok karga var. Karga sesleri çok geliyor arkadaşlar. Destemiz kendini attı. Kartımız pardon. Yani arka planda bu sesler gelirse yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Dua olsun. Her gaklamaları diyelim. Ve son olarak da ikilem karşıtlık kartlarımdan almak istedim. Evet güzellerim, burada durdurup duanızı, ritüelinizi, temizlemenizi, arınmanızı yapın lütfen. Ben de sizin için okuyacağım. Rabbimden niyazım odur ki aklınızdaki kişinin sakladıkları sırları ve itiraf etmek istedikleri de ama itiraf edemedikleri nelerdir? Tüm bunları kartlar vesilesiyle bana bildirmesi ve benim de dosdoğru şekilde hakkıyla okuyup kolektife, yani canlarıma hakkıyla okuyup ihtiyacı olan cevapları onlara aktarabilmemdir. Buna niyet ve niyaz ediyorum. Amin, amin, amin diyorum ve başlıyorum güzellerim. Bakalım. Wow. <laughs> Devam. <laughs> Çok güzel. Devam edelim. Burada ciddi güzel bir aşk olayı var. Ve bu kişi gerçekten sizinle evlenmek isteyen birisi. Evet, başlıyorum canlarım. Öncelikle gerçek anlamda bir aşk burada var. Ve size mesaj atmak isteyen birisini görüyoruz canlarım. Bu kişinin sakladığı sır size Bu kişi e, tam olarak nasıl söyleyelim? Öncelikle sizinle evlenmek, sizinle bir yuva kurmak, sizinle bir hayat birleştirmek istiyor. Bunu söylemek isterdi. Bunu e, size bir mesajla iletmek isterdi. Ama e, baktığımız zaman bakın sizi ciddi anlamda takip eden birisi. Bunu saklıyor. E, dönem dönem hatta size alıp aşk mesajı yazıyor, siliyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji var. Hani yazıyor, yazıyor, ondan sonra siliyor. Yazıyor, yazıyor, ondan sonra siliyor gibi bir enerji var. Bu kişi maddi anlamda çok fazla zengin olmak, parasal anlamda çok iyi yere gelmek istiyor. Ve e, bundan sonra zenginleştikten sonra, hani böyle hedeflerini gerçekleştirdikten sonra size gelip size e, yani düşüncelerinde, planlarında bunlar var. Size birliktelik teklifinde bulunmak istiyor olarak görünüyor. Öncelikle sizden vazgeçemediğini, hiçbir şekilde sizsiz olamadığını e, saklıyor sizden. Evet, bunları söylemiyor ama dünyasında bu var. E, diğer sırrı, sizi bir numara görüyor hayatında. Ona göre siz gerçekten alfa bir kadın veya erkeksiniz. Kendi ayakları üstünde duran, sağlam, istediği her şeyi yapabilecek, farkındalıklı ve güçlü bir kadın olarak veya bir adam erkek olarak sizi görüyor olarak söyleyebilirim. Sizi net bir şekilde takip ediyor. Sizin ona gitmenizi veya onun size gelmesini, bunun için çeşitli bir fırsat ayarlamaya çalışıyor olarak görünüyor. Ama gerçekten ya sizin veya onun e, bir şekilde harekete geçip bir mesajla bunu tetikleyecek bir şey yapacak sanki. E, ya o size mesaj atacak veya sizin ona mesaj atmanızı sağlayacak bir harekette bulunabilir. Hani bir işaret söz konusu gibi. Ee, sizinle belki de bu kişinin eğer bir birlikteliğiniz varsa isterse olmasın bir iş planı da olabilir. Birlikte para kazanma, bir iş yapma hedefi de olabilir. Ve bunu vesile ederek e, size, yani bunu kullanarak size yakınlaşıp bir aşkını daha doğrusu e, ufak tefek sinyallerle gösterebilir. Ona göre siz onunla evlenmesi gereken kişisiniz. Hayatını sizinle kurması ve sizinle tamamlanmak istediğini, kurması gerektiğini ve sizinle tamamlanmak istediğini görüyorum burada. İtiraf etmek istediği şeylere baktığımız zaman ise e, dünyasının sizinle anlam kazandığını, Sizin onun eşi, e, hayat arkadaşı olmanız gerektiğini, sizinle muhteşem bir aşk yaşayabileceğini, çok güzel bir aşk yaşayabileceğini, sizsiz bir hayatın gerçekten çok zorlayıcı olduğunu ve e, size aşık olduğunu artık fark ettiğini, bunun uyanışına geçtiğini ve sizi e, her şekilde takip edip size dair birçok şeyi sezinlemeye, hissetmeye çalıştığını itiraf ederdi. Ona göre siz onun eşi olmalıydınız. Sizinle ilgili bazı şüpheleri olduğunu, bu yüzden dolayı hayal kırıklığına uğrayıp onu sıradan basit biri gördüğünüz için bazı kopukluklar yaşamak durumunda kaldığınızı itiraf etmek isterdi. Çünkü ona göre e, bunu belki bir dönem kabul etmemişti ama ona göre siz çok güçlü bir kadın veya bir erkeksiniz. Onun vazgeçilmezi olmuşsunuz. Ona rastgele sıradan biri gibi davranmış olmanız sizin hakkınızda bazı şüphelere düşmenize sebep olmuş, düşmesine sebep olmuş. Çünkü ona göre siz belki de bir başkasıyla birlikteydiniz. Ya da e, bir başkasını ona tercih ettiniz gibi bir e, yapı oluşturmuş, zihin oluşumu oluşturmuş. Veya öyle değil, evlisiniz. Evli de olabilirsiniz ya da sizinle evlenmek istiyor. Ha, burası kesin yani sizinle bir hayat kurmak istediğini görüyoruz ve size aşık olduğunu görüyoruz. Bunu söylemeyenler varsa e, emin olun bu kişinin sizinle birlikte olmak ve sizinle bir yuva kurmak istiyor. Aşık olduğunu söylememişse size aşık. Velev ki bunları söyledi ama bunun iki katını düşünün. Eğer e, bu e, birliktelik e, bir evliliğe gitmeyecek diye düşünüyorsanız gidecek. Eğer bu birliktelikte aşk yok diye düşünüyorsanız aşk var. Eğer bu birliktelikte mutluluk yok diye düşünüyorsanız tam tersi çok mutlu. Kendini gösterdiğinin ötesinde bunu iki kat düşünün lütfen. Söylemişse de iki kat düşünün. Şüpheleriniz varsa şüphe duymayın çünkü çok net şekilde bu kişi e, size dair hem uyanışa geçmiş hem de sizi çok çok seviyor olarak görünüyor ve sakladığı şeyler çok ilginç şekilde bunlar ve sizinle bir hayat planı olduğunu görüyoruz. Çok net bir ifadeyle söylüyorum. Size dair bir hayat planı var ve sizinle bir iş yapma, bir yola çıkma hedefi olduğunu söyleyebiliriz. Yuva enerjisini çok fazla aldım burada yani. E, muhtemelen bunu dinleyenler, bu açılımı dinleyenler e, ilişkisi olup da veya hiç ilişkisi olmayıp da platonik de olabilirsiniz. E, benim evleneceğim kadın işte veya benim evleneceğim adam işte bu olmalıydı E, diyen bir enerji burada kesinlikle var. Fakat bir dönem sanki ilgisiz davranmışsınız ve bu onun çok zoruna gitmiş, kırılmış, incinmiş ve hayal kırıklığına uğramış. O yüzden, e, bir engel oluşturmuş olabilir. Çünkü ona göre bu bir intikamdı. Saçmaladığının farkına varmış ve buna pişman, bunu bilin arkadaşlar. Evet, ikinci deste sahipleri belki kısa geldi, bilemiyorum ama ha, sizin için de soralım bakalım. Diğer destede sorduğumuz için. Burada da soralım. Bunları itiraf edecek mi size? Ha, sırlarını söylemeyebilir ama aşkını ve sizinle evlenmek istediğini, size kızmış olduğunu, üzüldüğünü falan itiraf edecek mi diye soralım. Hmm. Üç kart almıştık. Size de öyle yapalım. Yani sözcüklerle ilgili bir kart gelmedi. Ancak bir birliktelik olursa, bir evlilik söz konusu olursa ve size güveni tam olursa bunları, e, zamanı gelince itiraf edebilir. Çok özlemiş bu kişi size. Uzak mısınız, ayrı mısınız? Bu da olabilir. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kişiye baktığımız zaman size gelip en sonunda birlikteliğinizde güven sağladıktan sonra sizi ne kadar kıskandığını, sizi ne kadar sevdiğini, sizi ne kadar istediğini, paylaşmak istemediğini ve sizin onunla birlikte zaman geçirmenizi falan söylemese dahi bunu, e, tam anlamıyla size hissettirecek olarak görünüyor kuzularım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir açılımları. Ee, kartlarım düştü. Neyse, devam edeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursanız çok çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız bildirimlerden ilk haberdar olanlardan olacaksınız canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz canlarım.